Merhaba arkadaşlar, bu derste size Cumhuriyet Edebiyatı'nın üçüncü dersini anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar Yedi Meşaleciler. Arkadaşlar bu dersin sonuna doğru size bir kodlama vereceğim. Bu kodlamayla Yedi Meşalecileri daha iyi aklınızda tutacaksınız. Yine her zamanki gibi bu konuyu da en kısa ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Siz beğenirken ben de dersime başlayayım. Yedi Meşalecilere bakarsak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ortaya çıkan bu topluluk şiir ve yazılarını Yedi Meşale adlı kitaplarında toplamışlardır. Arkadaşlar Türkiye'de Cumhuriyet döneminde sanat sanat içindir deyip öz şiir anlayışını benimseyen ilk grup Yedi Meşalecilerdir. Yedi Meşalecilerin edebiyat anlayışını şöyle özetleyebiliriz. Birincisi arkadaşlar sanat sanat için olmalıdır. İkincisi edebiyatta taklitten kaçınılmalı, daima yenilik, içtenlik, canlılık aranmalıdır. Batılı ilkelerle sanat yapılmalı, geleneksel temalar yerine yeni temalar bulunmalıdır. Şiirde konu zenginliğini sağlamak için hayalden yararlanılmalıdır. Yine Yedi Meşalecilerin şiirinde hece ölçüsü kullanılmıştır. Arkadaşlar Yedi Meşalecilerin çarpıcı imge ve benzetmelerle zenginleştirdikleri şiirleri ustalıkla yapılmış birer tablo değeri taşır. Arkadaşlar bu topluluk Fransız sembolistlerin etkisinde kalmışlardır. Edebiyatımızda kısa süreli bir yankı uyandıran Yedi Meşaleciler hedeflerini gerçekleştiremeden dağılmışlardır. Yedi Meşalecilerin özelliklerine bakarsak, birincisi arkadaşlar ve en önemlisi beş hececilere tepki olarak ortaya çıkmışlardır. Sanat sanat içindir görüşünü benimsemişlerdir. Kendi sanat anlayışlarını canlılık, samimiyet ve daima yenilik şeklinde belirlemişlerdir. Yine arkadaşlar sembolizm akımından etkilenmişlerdir. Kişilerin iç dünyasına, eşyalara ve olaylara izlenimci bir ressam gibi bırakmışlardır. Yedi Meşaleciler öz şiiri savunmuşlardır ve Türk şiirine hiçbir yenilik getiremeden dağılmışlardır. Arkadaşlar Yedi Meşalecilerin sanatçılarına bakarsak birincisi Ziya Osman Saba. Eserlerinde lirik ve içten bir üslup, açık ve sade bir dil kullanılmıştır. Yedi Meşaleciler içinde topluluğun şiir anlayışını yaşamı boyunca sürdüren tek şairdir. Behçet Necatigil'in evler şairi olmasını sağlayan kişidir. Şiirlerinde temelde sevgi üzerine yoğunlaşmıştır. Şiirlerinde sone, dörtlük, üçlük, mesnevi şeklinde kullanılmıştır. Önceleri heceyle yazarken bin dokuz yüz kırktan sonra serbest şiire de yönelmiştir.
Ziya Osman Saba'nın eserlerine bakarsak, şiir türündeki eserler Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak. Hikaye türündeki eserlerine bakarsak, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul. İkinci sanatçımız Yaşar Nabi Nayır, sanat hayatında şiirle başlamış, daha sonra hikaye, roman, makale ve oyun türlerinde eserler vermiştir. Şiirlerinde sosyal konulara, acı, sevinç, tutku gibi bireysel konularda yer vermiştir. Varlık dergisini çıkaran kişidir. Eserlerine bakarsak, şiir, Kahramanlar, Onlar Mısra, roman eserleri, Bir Kadın Söylüyor, Adem ve Havva, öykü türündeki eserleri, Bu da bir hikayedir, Sevi Çıkmazı, tiyatro türündeki eserler, Mete, İnkılap Çocukları, Beş Devir, Köyün Namusu. Diğer bir sanatçımız ise Kenan Hulusi Koray. Arkadaşlar, Yedi Meşale grubunun şiir türünde eser vermeyen tek sanatçısıdır. Hikayeleriyle tanınmış, küçük hikaye tarzını benimsemiştir. Önceleri ahenkli şiirsel hikayeler yazmış, daha sonra gerçekçi hikayeler yazmıştır. Halkı, işçiyi, köylüyü konu edinmiştir. Cumhuriyet döneminde korku türünde örnekler veren ilk hikayecidir. Bunu da unutmayın. Öykü türündeki eserlere bakarsak, Bahar Hikayeleri, Bir Yudum Su, Bir Otelde Yedi Kişi, roman türündeki eserlere bakarsak, Osmanovlar, Son Öpüş, Büyük Öykü. Diğer bir sanatçımıza bakarsak, Vasfi Mahir Kocatürk, şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmış, halk şiirinin şekil özelliklerinden yararlanmıştır. Kahramanlık, fedakarlık, vatan ve millet sevgisi gibi temaları işlemiştir. Şiirin yanı sıra manzum oyunlar, çocuk hikayeleri, liseler için ders kitapları yazmış ve edebiyat araştırmaları yapmıştır. Şiir türündeki eserlere bakarsak, Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Bizim Türkler, Ergenekon, Hayat Şarkıları, Dağların Derdi. Tiyatro türündeki eserlere bakarsak, Yaman, Sanatkar, araştırma ve inceleme türündeki eserlere bakarsak, Şaheserler, Divan Şiiri, Şah Şiiri Antolojisi, Fransız Edebiyatı, Yeni Türk Edebiyatı ve Türk Edebiyat Tarihi. Diğer bir sanatçımız ise Sabri Esat Siyavuşgil, şair, yazar, çevirmen ve psikoloji profesörüdür. Eşya tasvirleri yapar. Empresyonist bir görüşle canlı şiirler yazmıştır. Bireysel duyarlılığı işler. Odalar ve Sofalar şiir türündeki eserleridir. İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul inceleme türündeki eserlerdir. Cevdet Kudret Solak ise önce heceyle sonra serbest ölçüyle şiirler yazmıştır. Şiirlerinde bireysel duygular, özlem, yalnızlık, kıskançlık gibi konular işlemiştir. Romanlarında daha çok kendi yaşamını anlatmıştır. Edebiyatla ilgili önemli inceleme ve araştırmaları vardır.
Eserleri ise şiir Birinci Perde, öykü, sokak, roman, Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız, tiyatro ise Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Yaşayan Ölüler, Danyal ve Sara. Deneme eserleri ise Dilleri Var Bizim, Dile Benzemez. Diğer bir sanatçımız ise Muammer Bahşi, İlk şiirlerinde aruz, daha sonra hece ölçüsünü kullanmış, en son serbest ölçüye yönelmiştir. Topluluk dağıldıktan sonra edebiyatı bırakmıştır. Şiirleri ise bir kitapta yayınlanmamıştır. Arkadaşlar şimdi size vereceğim kodlamayla Yedi Meşaleciler sanatçılarını daha iyi aklınızda tutabileceksiniz. Kodlamayı şu şekilde aklınızda tutun arkadaşlar. Kasım Ceviz Ye. Yani Yedi Meşaleciler notunuzun başına Kasım Ceviz Ye yazın. Bu kodlamadaki sanatçılar Yedi Meşaleciler sanatçılarıdır. Bu da aklınızda böyle kalsın. İlerleyen zamanlarda soru çözümleri yapacağız. Orada bu kodlamaları kullanacağız. Nasıl kullanmanız gerektiğini de ben size açıklayacağım. Bu dersimiz bitmiştir. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum olarak veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada akılda kalıcı şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.